Herkese tekrar merhaba. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine yüzdelerle ilgili. Bu defa bir çoklu belli bir yüzdeyle arttırma veya azaltma. Yani yüzdelik arttırma, yüzdelik azaltma. Bu durum çok sık karşımıza çıkan bir durum. Aslında problemlerde biz bu durumu çok sık kullanırız. Özellikle kar, zarar, K D V, indirim gibi sorularda bu durumu biz çok sık kullanırız. Yüzdelik arttırma, yüzdelik azaltma ne demektir? Bakalım burada ne yazmış? Burada iki yol tarif ediyor. Diyor ki çokluk belli bir yüzdeyle artırılırken verilen çokluğun belirlenen yüzdesi bulunur ve elde edilen sayı çokluğa eklenir. Yani birinci yol bu yani. Çokluğun yüzdesini bulacağız, üstüne ekleyeceğiz yani. Veya ikinci yol, yüzde oranları arasında toplama işlemi yapılarak çokluğun yüzdesi bulunur diyor. Yüzde oranları arasında. Ee, aynı şey yüzde eksiltme, yüzde azaltma için de aynı durum söz konusu, benzer durum. Bir çokluk belli bir yüzdeyle azaltılırken verilen çokluğun belirlenen yüzdesi bulunur ve elde edilen sayı çokluktan çıkarılır. Yani hangi sayının yüzdesini azaltmamızı istiyorsa o sayının yüzdesini bulacağız. Sonra kendisinden çıkaracağız. Veya ikinci yol, yüzde oranları arasında çıkarma işlemi yapılarak çokluğun yüzdesi hesaplanır. Aslında bu ikinci yol daha rahat. Biz daha çok bunu kullanacağız yani. Yüzde oranları arasında toplama çıkarma yapacağız yani. Yani bu soru, bir soruyu birazcık detaylandırarak anlatmak istiyorum. Hemen direkt bunlara geçmek istemiyorum ben. Birazcık detaylandırayım. Ne demek istiyor? Mesela e, diyelim ki iki yüzün yüzde sekiz arttırılmış halini bulalım. Evet. Nasıl bulabilirim? Demin açıklamada da söylemişti. Birinci yol diyor ki işte sayının yüzde sekizini bul. iki yüzün yüzde sekizini çarparak buluyorduk, hatırlayın. iki ile sekiz çarptım on altı. Yani iki yüzü on altı arttır demek bu. iki yüzü on altı arttırırsam cevap iki yüz on altı olur. Birinci yolumuz bu. iki yüzün yüzde sekiz arttırılmış hali. İkinci yola gelelim. Ee, sayımızın tamamına yüzde yüz diyeceğiz. Bunu yüzde sekiz arttırırsam yüzde yüz sekiz olmaz mı?
Yani iki yüzün yüzde yüz sekizi yüz sekiz bölü yüz demek bu. E çarparsam sıfırlar şöyle sadeleşti. iki ile yüz sekizi çarparsam iki yüz on altı olur. Bakın yine aynı sonuç. Hatta üçüncü bir yol daha söyleyeyim. Bu da çok sorularda karşımıza çıkıyor. Ee, iki yüzü ben bir tam onda sekiz ile çarparsam yine iki yüz on altı elde etmez miyim? Ne alaka, nereden çıktı bir tam onda sekiz diyebilirsiniz. bir tam onda sekiz aslında şu sayının ondalık gösterim hali, yani yüz sekiz bölü yüz onun ondalık gösterimi bir tam yüzde sekiz yapmıyor ama. Aynen. Yani e, hani biliyorsunuz e, yüzde yüz bir tam demek. yüzde yüz bir tam demek. Eğer siz sayıyı bir tamla yüzde yüz ile çarparsanız bir tamla çarpmış gibi olursunuz. Sayıda bir değişiklik olmaz. Ancak mesela şu sayı bir tamdan büyük değil mi? bir tam e, bir virgül sıfır sekiz. E, o yüzden sayı çıkan sonuç sayının kendisinden büyük bir sonuç çıkar. Bak dikkat ettiyseniz. Peki ne kadarlık bir artış olur? E, şurası bize kopyayı verir. Bak bir tamdan sonraki kısım. yüzde sekizlik bir artış demek bu yani. Bak dikkat edin. yüzde sekizlik bir artış. Virgülden sonraki şu kısım yani. Neyse sorularımıza geçince daha çok soru var orada. Peki azaltma nasıl oluyor? Aslında azaltma da aynı mantık. Mesela üç yüzün başka bir soru yazalım. üç yüzün yüzde beş azaltılmış hali. Evet. Birinci yol üç yüzün yüzde beşini bulalım. Çarparak sıfırlar sadece üç kere beşten on beş. üç yüzü yüzde beş e, azaltacağım. üç yüzün yüzde beşi on beş olduğu için üç yüzü on beş azaltırsam iki yüz seksen beş olur. İkinci yol. E, sayımızın tamamını yüzde yüz düşünün. Bunu yüzde beş azaltırsak eğer yüzde doksan beş yapmaz mı? E, üç yüzün yüzde doksan beşini bulalım. doksan beş bölü yüz ile çarparsam sıfırlar sadeleşti. üç ile doksan beşi çarp iki yüz seksen beş olur. Bakın yine aynısı çıktı. Üçüncü yol. Üçüncü yol. üç yüzü aslında bunu pek tercih etmiyorum ama sorularda bazen karşımıza çıkıyor. Şu sayının ondalık gösterimi ne demek? sıfır tam doksan beş demek değil mi? Bak dikkat edin, bir tamdan küçük, yüzde yüzden küçük. O yüzden çıkan sonuç sayının kendisinden bu sayıdan küçük çıkacak. üç yüz ile bu sayıyı çarparsanız o da iki yüz seksen beş çıkar.
Yani sayı azaltmış oluyor yani. Ne kadar azaltmış oluyor? Nereden bulacağız biz bunu? Ee, sayının tamamı yüzde yüz düşünün. yüzde yüzden yüzde beşi çıkartınca yüzde doksan beş kalıyor. Yani yüzde yüzde bir tama tamamlamaya çalışın yani. Bu zaten yüzde doksan beş demek değil mi yani? Evet. Şimdi e, sorularımıza, diğer sorularımıza, normal sorularımıza devam edelim. <clears throat> üç yüzün yüzde yedi arttırılmış hali kaçtır diyor. Yani ben e, bu yüzde oranları arasındaki toplama çıkarmayı tercih ediyorum. Sayımızın tamamını yüzde yüz düşünün. yüzde yedi arttırırsak yüzde yüz yedi olur. üç yüzün yüzde yüz yedisini bulalım. yüz yedi bölü yüz ile çarpıyorum. Sıfırları atalım. üç ile yüz yediyi çarparsam cevap üç yüz yirmi bir olur. Evet. Yine diğer yolu da göstereyim ama dedim ki ben daha çok bunu tercih ediyorum. Bu daha rahat geliyor bana. Ee, üç yüzün yüzde yedi arttırılmış hali. üç yüzün ilk önce yüzde yedisini bulayım. Sıfırlar attım. yirmi bir yapar. üç kere yediden yirmi bir. üç yüzü yirmi bir arttırırsam üç yüz yirmi bir olur. Bu da oluyor yani. Ama dediğim gibi bence bu daha rahat yani. yüz seksenin yüzde yirmi beş arttırılmış hali. yüzde yirmi beş çeyrek demek aslında. yüz seksenin çeyreği kırk beş yapıyor. kırk beş arttırırsam iki yüz yirmi beş olur. Ama ben yine de şöyle göstereyim. Ee, sayımız yüzde yüz olduğunu düşünün. Bunu yüzde yirmi beş arttırırsak yüzde yüz yirmi beş olmaz mı? Evet. O halde yüz seksenin yüzde yüz yirmi beşini, pardon şuraya yüzde sembol koymayı unuttum. Ee, yüzde yüz yirmi beşini bulacağım. Şöyle bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. on sekiz ile yüz yirmi beşi çarparsak galiba iki bin iki yüz elli oluyor. Bölü on. At sıfırları. Bak demin dediğimiz sayı çıktı ortaya. iki yüz yirmi beş. Evet. Yüzdelik e, azaltma ile ilgili bu soruya birazdan döneceğim. üç yüzün yüzde iki azaltılmış hali. Sayımızın tamamı yüzde yüz. yüzde iki azaltın. yüzde doksan sekiz yapmaz mı? Evet. üç yüzün yüzde doksan sekizi bunu bulacağım. Attım sıfırlara. iki buradan, iki buradan. üç çarpı doksan sekiz. O da eşittir. üç ile doksan sekizi çarparsam galiba iki yüz doksan dört yapıyor.
Başka nasıl yapılabilirdi? üç yüzün yüzde ikisini bulurdum. üç yüzden çıkartırdım. Birinci yol, ikinci yol. Ama ben birinci yol, şu yolu tercih ediyorum. Ee, üç yüzün yüzde ikisi at sıfırlara iki, üç çarpı ikiden altı, üç yüzü altı azalt iki yüz doksan dört. Aynısı çıktı yani. Sürekli iki yoldan yapmak istemiyorum yani. yüzde otuz azaltılmış hali. Sayımızın tamamını yüzde yüz düşünün. Bunu yüzde yüzden yüzde otuz çıkartırsak yüzde yetmiş yapmaz mı? Aynen. Direkt iki yüz onun yüzde yetmişini bulacağız. Atıyorum sıfırları. iki buradan. iki tane de buradan. yirmi bir çarpı yediden yüz kırk yedi yapıyor. Evet. Devam edelim. üç bin sayısını bir virgül kırk üç ile çarparsak sayıda yüzde kaçlık nasıl bir değişim olur diyor. Şöyle kaydıralım sayfamızı. üç bin sayısını bir virgül kırk üç ile çarparsak sayıda yüzde kaçlık nasıl bir değişim olur? Yani sayının büyüyeceği belli değil mi? Eğer bir tam olsaydı sayıda bir değişiklik olmazdı. Bir tama geçtiği için o zaman sayı büyüyecek yani. Ee, şöyle de bulabilirsiniz. Aslında bu sayının yüzdelik olarak gösterimi ne demektir bu? yüz kırk üç bölü yüz demek değil mi? Bu da yüzde yüz kırk üç demek değil mi? E, sayımız yüzde yüz. Sanki yüzde yüz kırk üçe çıkmış. yüzde yüz iken yüzde yüz kırk üçe. Ne kadarlık bir artış olmuş? yüzde kırk üç. Yüzde yüz kırk üçten yüzde yüzü çıkartın. yüzde kırk üçlük artış olur. Evet. Yani aslında bunu şuradan da fark etmek mümkün. Virgülden sonraki şu kısım size kopyayı verir zaten. yüzde kırk üçlük artış. Devam edelim. yüz elli sayısının sıfır virgül seksen yedi ile çarparsak sayıda yüzde kaçlık nasıl bir değişim olur? Dikkat edin, bir tamdan küçük. Bir tamdan küçük olduğu için o yüzden yüz elli çıkan sonuç yüz elliden küçük olacak. Yani bir azalma olacak. Peki nasıl bir azalma? sıfır virgül seksen yedinin yüzde yedi, e, yüzdelik gösterimi yüzde seksen yedi demek değil mi? yüzde yüzden yüzde seksen yediyi çıkartın. yüzde on üçlük bir azalma olur. Niye? Sayımızın tamamı yüzde yüz gibi düşünün. yüzde yüzden yüzde seksen yediyi çıkartın. yüzde üçlük bir azalma olur yani. Evet. Devam edelim.
Boşlukları dolduralım. Bunlar rahat. Yani çok kısa ama işte bu yüzdelik arttırma, yüzdelik azaltma gerçekten problemlerde çok sık kullandığımız bir durum. Ee, kar dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Kar, zarar, indirim, e, K D V soruları, Ö T V gibi sorularda yüzdelik arttırma, yüzdelik eksiltme olayına e, çok sık başvuruyoruz. Devam edelim. Bir sayının yüzde kırk fazlası demek o sayının yüzde yüz kırkı demektir. Zaten kendisi yazmış. Sayımızın tamamını hep yüzde yüz düşüneceğiz. Hatta başı bir kere yazayım bunu. Sık sık tekrarlayıp durmayayım. Sayımızın tamamı yüzde yüz. Evet. yüzde kırk fazlası demek. Topla bu ikisini yüzde yüz kırk yapar. Bir sayının yüzde yetmiş üç fazlası demek. O sayının yüzde yüzde yüz ile yüzde yetmiş üç topla o sayının yüzde yüz yetmiş üçü demek. Bir sayının yüzde beş fazlası demek. O sayının yüzde yüz ile yüzde beşi topla yüzde yüz beşi demek. Bir sayının yüzde kırk eksiği demek. Yüzde yüzden yüzde kırk çıkart yani yüzde altmışı demek. Bir sayının yüzde otuz üç eksiği demek. Yüzde yüzden yüzde otuz üç çıkartalım. Yüzde altmış, yüzde yüzden yüzde otuz üç çıkartırsak yüzde altmış yedisi demek. Bir sayının yüzde kırk sekiz eksiği demek. O sayının yüzde kaçı demektir? Yüzde yüzden yüzde kırk sekizi çıkartırsak, yüzde yüzden yüzde kırk sekiz çıkartırsak yüzde elli ikisi demek. Devam edelim. Bir sayının yüzde kırk bir ile yüzde otuz sekizinin toplamı o sayının yüzde kaçı demektir? Yüz, şu yüzdeleri toplayacağız yani. Yüzde yetmiş dokuzu demek. Bir sayının yüzde yirmi beş ile yüzde on sekizinin farkı o sayının yüzde kaçı demektir? Bu ikisinin farkını alıyorsunuz yani. Yüzde yedisi demek. Bir sayıyı bir virgül sıfır yedi ile çarpmak demek. O sayıyı ne kadar arttırmak demektir? Şurası size kopyayı verir demiştim. Yani bu sayının tamamı yüzde yüz yedi ya. Sayıyı arttırdı yani yüzde yüz yedi ile çarparsak eğer. Ne kadar arttırır? Yüzde yedi arttırır. Evet, devam edelim. Bir sayıyı bir virgül yirmi dört ile çarpmak demek o sayıyı ne kadar arttırır demek. Dedim ya şurası virgülden bir tamdan sonraki şu kısım size kopyayı verir zaten. Sayıyı arttıracak yani yüzde yirmi dört arttıracak. Bir sayıyı sıfır virgül seksen yedi ile çarpmak demek o sayıyı azaltır. Çünkü bir tamdan küçük. Sayımızın tamamı yüzde yüz. E, sıfır virgül seksen yedi yüzde seksen yedi demek zaten.
Çıkartırsak eğer sayımız yüzde on üç azalır. Bir sayıyı sıfır virgül doksan altı ile çarpmak demek sayımızın tamamı yüzde yüz, yüzde doksan altı ile, ile çarparsak yani sayımız yüzde dört azalır. Evet. Devam edelim. sekiz yüzün yüzde dört azalması için kaç ile çarpılması gerekir? Yani direkt sekiz yüzün yüzde dört azaltılmış hali kaçtır diye sormuyor. yüzde dört azaltmak için bunu kaç ile çarpmamız lazım? Sayımızın tamamı yine her zamanki gibi yüzde yüz düşünelim. yüzde yüzden yüzde dördü azalt, yüzde doksan altı yapmaz mı? yüzde doksan altının ondalık gösterimi ne yazalım? doksan altı bölü yüz, o da eşittir sıfır virgül doksan altı yapar. Bir sayıyı yüzde yirmi beş azaltmak isteyen, yani sayımızın tamamı yüzde yüz, yüzde yirmi beş azaltırsak yüzde yetmiş beş olur. yüzde yetmiş beşin de ondalık gösterimi sıfır tam yüzde yetmiş beş demek. üç yüz sayısını yüzde kaç fazlası dört yüz sekiz olur demiş. Yani e, üç yüz sayısının yüzde kaç fazlası dört yüz seksen olur demiş. E, ne kadar artmış dikkat ettiyseniz dört yüz seksenden üç yüzü çıkartın yüz seksen yapar. İşte bu yüz seksen üç yüzün kaçta kaçıdır yani? Ne kadar artmış yani? Bu bunun kaçta kaçıdır? Oran. Bunu da sadeleştirelim. Yüzde olarak ifade etmek için üç ile sadeleştirirsem yeterli. altmış bölü yüz, o da eşittir yüzde altmış oluyor. Evet, devam. iki yüzü sıfır virgül doksan bir ile çarpmak, e, çarpmak yüzde kaç azaltmak demektir diyor. Bu yüzde doksan bir demek. Sayımız da yüzde yüz. Yüzde yüzden yüzde doksan biri çıkar. Cevap yüzde dokuz olur. Yüzde dokuz azaltmış oluruz yani. Bir sayıyı yüzde yirmi azaltmak için kaç ile çarpmak gerekir? Yüzde yirmi azaltmak için yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkar. Yüzde seksen yapmaz mı? Bu da sıfır virgül seksen mi? Evet. Şu sıfırın bir değeri yok. sıfır virgül sekiz ile çarpmak demek. Sayıyı yüzde yirmi azaltmak için. seksenin yüzde kaç eksiği otuz ikidir demiş. Ne kadar eksilmiş? seksenden otuz ikiyi çıkartırsam kırk sekiz. İşte bu kırk sekiz sayısı seksenin kaçta kaçıdır? Yüzde kaçıdır demek istiyor. kırk sekizin seksene oranı. sekiz ile sadeleştirelim ilk önce. altı bölü on. Sonra on ile genişletirim. Yüzde olarak ifade ederim. Yüzde altmışı demek. Evet. Son sayfamıza geliyoruz. Son sayfamıza geliyoruz. Bak ufaktan problemler başlıyor. Günlük hayat problemleri, alışveriş problemleri gibi. Maliyet fiyatları verilmiş. Maliyet fiyatları verilen ürünlerin belirlenen karlı satış fiyatlarını bulunuz diyor. iki yüz mesela maliyet fiyatı iki yüz T L ise bunun yüzde yirmi karlı satış fiyatı kaç T L olur gibi düşünün bunu. Ee, mesela bunu da ben iki yolla yazayım. iki yüzün yüzde yirmisini bulayım ilk önce. Şöyle sıfırları atabilirim. iki çarpı yirmiden kırk T L kar yapar. O zaman iki yüz liralık ürününden kırk T L kar yaparsam ben bunu kaça satarım o zaman? iki yüz kırk T L satış olmaz mı? Evet. iki yüz kırk T L satış olur. Ama bu daha rahatı şu bence. Yani e, ürünümüzü yüzde yüzmüş, maliyeti yüzde yüz gibi düşünün. yüzde yirmi arttır demek bu. yüzde yirmi kar, yüzde yirmi arttır demek. yüzde yüzü yüzde yirmi arttırırsam yüzde yüz yirmi olmaz mı? Evet, o zaman direkt iki yüzün yüzde yüz yirmisini bulalım. Tek işlem yani. iki yüz çarpı yüz yirmi bölü yüz. Atalım sıfırlara. iki çarpı yüz yirmiden iki yüz kırk. Bakın yine aynısı çıktı. Aynısı. yüzde yirmi beş kar. Yani yüzde yirmi beş arttır demek bu. yüzde yüz iken yüzde yirmi beş arttır. yüzde yüz yirmi beş. yüz yirminin yüzde yüz yirmi beşi o da eşittir. Şöyle birer sıfır buradan, bir sıfır buradan. Ee, ne yapar? bin beş yüz yapıyor galiba. on iki ile yüz yirmi beşi çarparsam eğer bin beş yüz bölü ondan atarız sıfırları yüz elli yapar. Evet. yüzde on karla yüzde on arttır yani yüzde yüz on yapar. üç yüz kırkın yüzde yüz onu bir, iki, bir, iki, otuz dört çarpı on bir o da eşittir üç yüz yetmiş dört yapar. Evet. yüzde otuz kar demiş. yüzde otuz arttır yani yüzde yüz otuz yapar. iki yüz ellinin yüzde yüz otuzu Atıyorum sıfırlara. iki aşağıdan sıfır attım. iki de buradan attım. yirmi beş çarpı on üç. O da eşittir üç yüz yirmi beş yapıyor. Evet, bu defa indirim. Yani yüzde eksiltme demek bu yani. Ürünümüz maliyeti yüzde yüz düşünürsek eğer bunu yüzde yirmi azalt demek bu. yüzde yüzü yüzde yirmi azaltırsam eğer yüzde seksen olur. iki yüzün yüzde seksenini bulacağım. Çarptım. Attım sıfırları. iki çarpı seksenden yüz altmış. Evet. Ee, aslında şöyle de bulabilirdik tabii ki ama iki yüzün yüzde yirmisini bul, sonra çıkart. Yine aynısını verecekti yani. Hadi onu da gösterelim. Şöyle kenardan. iki yüzün yüzde yirmisi, attım sıfırlara. iki çarpı yirmiden kırk. kırk T L indirim yapacak demek bu. iki yüzü kırk T L indirtirsek yüz altmış T L yapar. Aynısı. yüzde on indirim. Sonraki soru. yüzde doksanını bul demek. sekiz yüzün yüzde doksanı. doksan bölü yüz ile çarpıyorum. Attım sıfırları. seksen, sekiz çarpı doksandan yedi yüz yirmi T L. yüzde yirmi beş indirim. yüzde yirmi beş azalt yani yüzde yetmiş beş yapar. iki yüz seksenin yüzde yetmiş beşi. Ben sadeleştirmeyi şu kısımda yapmak istiyorum. Her ikisi yirmi beş ile sadeleştir. yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört. iki yüz seksen çarpı üç bölü dört. Bir sadeleştirme daha. dörde böldüm bir, dörde böldüm yetmiş, yetmiş çarpı üç, yetmiş çarpı üçten cevap iki yüz on. Son sorumuz. Bu rahat bir soru. yüzde elli indirim demek. Zaten yüzde yüzü yüzde elli azaltırsan yine yüzde elli yapmaz mı yani? yüzde elli de yarısı demek. altı yüzün yarısı üç yüz yani. Yine de şöyle yazayım. altı yüz çarpı elli bölü yüz. Atıyorum sıfırlara. altı çarpı elliden cevap üç yüz T L. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar. Ee, bir sonraki derste yüzde problemlerini işleyeceğiz. Biraz daha değişik sorular çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.